Herkese merhabalar. Ben İzmir Demokrasi Üniversitesi Matematik Öğretmenliği 3. sınıf öğrencilerinden Uğur. Bugün sizlere 6. sınıf kazanımları kapsamında çemberde uzunluğu ele alan bir etkinliği tanıtacağım. Etkinliğimin giriş aşamasında çember kavramını kazandırmayı hedefliyoruz. Temel amacımız bu. Bu nedenle de öğrencilerin zihinlerinde çembere dair ne olduklarını ortaya çıkarmak ve dikkat çekmek adına çember deyince aklınıza ne geliyor? Bugün okula gelinceye kadar kaç tane ve nerelerde çember gördünüz? Çemberler yaşamımızda ne işimize yarar? Şeklinde sorular yöneltiyor ve bu sorulara yanıtları arıyoruz. Öğrencilerden muhtemel o gün içerisinde okulun sahasında basketbol potasından çemberi gördüklerini söylemelerini bekliyoruz. Veya araba tekerleklerinde çemberleri gördüklerini yanıtlamalarını istiyoruz. Sonrasında da konuyu bu tekerlekten açıyoruz. Tekerlekten açtıktan sonra da tekerleğin icadı ve tarihi yolculuğunu ele alan bir YouTube videosu izletiyoruz. Buradaki amacımız şu: öğrencilerin matematiğin gökten zembille inmediği, bir insan etkinliği olup anlamlı ve faydalı bir uğraş alanı olduğunun farkındalığını kazandırmak. Ayrıca çemberlerin soyut geometrik şekiller olmaktan ibaret olmadığını ve gerçek yaşamımızın içinde olmakla birlikte yaşamımızı pek çok yerde kolaylaştırdığı fikrini kazandırmak istiyoruz. Yani öğrenciler çemberleri test kitabında çözülecek sorulardan ibaret sanmamalarını, yaşamımızın doğrudan içerisinde olduğunu görmelerini istiyoruz. Bu videoyu izleyip yorumladıktan sonra bu sefer çemberin yaşamımızdaki yerinden, öneminden bahsetmiştik. Şimdi çemberin ne olduğunu, çemberi ne şekilde tanımlayabileceğimize değineceğiz. Bunun için şimdi tekerlek bağlamından yine ilerliyorum. Öğrencilere şu soruyu yöneltiyoruz. Şimdi bütün tekerlekleri düşündüğümüzde tüm tekerleklerde ortak olan özellik nedir? Bu soruyu yöneltiyorum. Burada da aslında öğrencilerden şunun cevabını vermelerini bekliyorum. Tüm tekerlekleri o araca sabitleyecek bir merkez noktasının olduğunu, bunun cevabını vermelerini bekliyorum. Bu cevabı aldıktan sonra, bu cevaba ulaştıktan sonra bu sefer şu fikre varacaklar. Artık her çemberin bir merkez noktası olması gerektiği, bir merkez noktasıyla tanımlanabileceğini sezdirmek istiyorum. Sonrasında da lastiğin bu dişlerinin merkeze olan uzaklıkları hakkında ne yorum yapacaklarını merak ediyorum ve onu soruyorum. Burada da yine eşit veya benzer, yakın uzaklıklarda olduklarının yanıtlarını vermelerini istiyorum. Sonrasında bu sefer bu durumu GeoGebra üzerinden dinamik bir ortamda açıklayacağız. Çemberin ne olduğunu öğrencinin aslında görmelerini istiyorum. Şimdi buradaki A noktasını çemberimizin merkezi olduğunu, o tekerleğimizin merkezi olduğunu varsayarsak, şu an bu oluşan şekil hakkında, bu oluşan şekili size neyi anımsatıyor şeklinde soru yöneltiyorum ve burada bir hani çemberi anımsattığını, bir tekerleği anımsattığını, cevaplarını vermelerini bekliyorum öğrencilerin ama şu an görüldüğü üzere tam bir çember durumu söz konusu değil. Sonrasında bu sefer öğrencilere şu soruyu yöneltiyorum. Buradaki nokta sayısı arttıkça, noktalar arttıkça buradaki F doğru parçası, bu uzaklık, noktayla merkezi olan uzaklık değişiyor mu?
Bu soruyu yöneltiyorum ve öğrenciler değişmediğini görecekler ve değişmediğini söyleyecekler. Sonrasında noktaları taramaya devam ediyorum. Ve taradıktan sonra bu sefer öğrencilere tekrardan soruyorum. Şeklin neyi anımsattığını, bu sefer kuvvetli bir şekilde çember olduğunu söyleyecekler. Ve bu gözlem sonrasında da öğrencilere rahatlıkla şunu söyleyebiliriz artık. Çember belirli bir merkez noktasına eşit uzaklıkta, uzaklık değişmeyecek şekilde eşit uzaklıkta olan bu noktaların kümesine biz çember diyoruz. Çemberi bu şekilde tanımlıyoruz ve öğrenciler çemberin tanımını doğrudan görme, gözlemleme şansına sahip oluyorlar GeoGebra sayesinde. Sonrasında çemberi tanımladıktan sonra bu sefer bu çemberin tanımında eşit uzunluk, bu eşit uzunlukla neyi ifade ediyoruz? Ona değiniyoruz. Burada öğrencilerden eşit uzaklıktan neyi ifade ettiğimizi, burada yine lastik tekerlek üzerinden devam ediyorum. Aslında buradaki eşit uzaklıkla yarıçapı belirttiğimizi ifade ediyoruz ve yarıçap adı üzerinde çapın yarısı olduğunu, buradaki iki yarıçapın birleşiminin çapı belirttiğini öğrencilere aktarıyoruz. Öğrenciler çap, yarıçap, merkez, çemberin tanımı bunları öğrendikten sonra bu sefer öğrencilerin kendisinin bir çember oluşturmasını, kendisinin bir çember çizmesini istiyoruz Scratch üzerinden. Öğrencilerin daha önceki derslerden Scratch'e hakim olduklarını varsayıyoruz. Bu sefer öğrendikleri tanım gereğince bir çember oluşturacak bir kodlama yapmalarını bekliyoruz. Oluşturduklarında da bu sefer bir çember çizecekler. Burada da yine aynı şekilde Scratch üzerinden kalemle buradaki noktaların kümesini görmelerini tekrardan istiyoruz. Çemberi çizdikten sonra bu sefer çemberin ilk başta dersin başında çemberin yaşamımızdaki yerinden, öneminden bahsettik. Sonrasında çemberin ne olduğunu, çemberin tanımının ne olduğunu öğrendik. Şimdi ise bu sefer çevreye giriş yapmamız gerekecek. Çevre. Çevre konusunda yine gerçek yaşamdan, lastik üzerinden, bisikletlerin lastikleri üzerinden devam ediyoruz. Hemen hemen her birimiz hayatımızda en az bir kere bisiklete binmişizdir. Bisikletin tekerleğini düşünecek olursak bisiklet tekerleğinin çapı ile çevre arasında bir ilişki var mıdır? Bu soruyu yöneltiyoruz. Ardından da çapı büyüyen bir tekerleğin çevre uzunluğunun sabit kalması mümkün müdür? Bu soruyu soruyoruz. Aslında şunu istiyoruz öğrencilerden. Biz burada yine tekerleği düşündüğümüzde çapının bu olduğunu belirtmiştik. Çapı bu olduğunda tekerleğin çevresi bu şekilde oluyor. Eğer ben çapı büyütürsem, çapı uzatırsam burada, bu sefer çevre bu ilk baştaki tekerleğin çevresinden daha fazla oldu. Aynı şekilde bu sefer küçültürsem çemberimizin çapını, bu sefer de daha küçük bir çevreye ulaştım. Öğrencinin aslında burada şu yorum yapmasını bekliyorum.
Çapı büyüyen bir tekerleğin çevre uzunluğu çapla doğru orantılı olacak şekilde değişir. Çap eğer büyürse, daha öncesinde burada gösterdiğimiz gibi çap eğer büyürse tekerleğin çevresi büyür. Çap azalırsa çevre azalır. Bunu gördükten sonra bu sefer öğrencilere pi'ye ulaşmalarını bekliyoruz. Şimdi pi'ye nasıl ulaşacağız? İlk olarak burada 3 farklı bir çember durumunu ele aldık. Burada bir statik olarak 3 farklı çember yarıçapları ve yarıçaplarına bağlı olarak çevre uzunlukları farklı olan 3 çember durumunu ele aldık. Burada öğrencilerden şunu istiyoruz. Çemberlerin çevrelerini çapına oranladığımızda bu oran hakkında ne söyleyebiliriz? Öğrenciler burada oranladıklarında çemberler farklı olsa da, çevre uzunlukları farklı olsa da oranın değişmediğini görecekler. Oranın hep aynı sayıya çıktığını görecekler. Tabi bu 3 örnek durum bizim için yeterli değildi. Biz bu örnek durumu çeşitlendirmek ve esnekleştirmek için GeoGebra üzerinden dinamik bir ortamda bunu göstereceğiz. Geldiğimizde ilk olarak yarıçapı 4 birim olan bir çemberi ele alıyoruz. Ve burada da GeoGebra sayesinde çemberin çevresini sanki bir iple dolamışız gibi açıyoruz. Ve yarıçapı 4 birim olan çemberi açtığımızda çevre uzunluğunun 25.12. Yarıçapı 4'tü ve o zaman çapımız da 8 olacak. Ve çemberin çevresini çapına oranladığımızda sonucun 3.14 geldiğini görüyoruz. Bu sefer çemberimin çapını değiştiriyorum. Örneğin 6 yapıyorum. Değiştirdim. Çemberimi tekrar açıyorum çevresini. Çevre uzunluğum bu sefer 37.68 geldi. Yarıçapımız 6 idi. Çapımız o zaman 12 geliyor. Oranladığımızda sonuç yine 3.14. Bu durumu bu sefer yarıçapı daimi olarak arttırıyorum. Ve öğrencilerden aslında şunu soruyorum. Çap arttıkça çevre uzunluğu ne şekilde değişiyor? Bu sefer öğrenciler şunu söyleyecekler. Çap arttıkça çevre uzunluğu artıyor. Dörtgen 26, beşgen 32'ye çıktı. Bunu söyleyecekler. Sonrasında da öğrencilerden şunu bekliyorum. Öğrencilerden bu sefer şunu bekliyorum. Çevre değiştikçe, çap değiştikçe çevrenin çapa bağlı olarak değiştiğini zaten öğrenmiştik. Şimdi çevre değiştikçe oran değişiyor mu? Çemberin çevresinin uzunluğunun çapı olan oranı değişiyor mu? Burada pi'nin yanında gördükleri gibi çevre ve çap uzunluğu değişse de 3.14 değişmiyor. Sabit kalıyor. Bütün bu gözlemler sonucunda sonuç olarak diyebiliriz ki yeryüzündeki bütün çemberlerde tüm çemberler için çevre uzunluğunun çapı olan oranı değişmez, sabittir ve biz o sabit sayıya pi sayısı diyoruz. Bunu öğrendikten, bunun farkına vardıktan sonra bu sefer Çemberin çevresini doğrudan nasıl ifade edebiliriz? Ona değineceğiz. Biz şimdi önceki sayfada çemberin çevresinin çapına olan oranını pi olduğunu öğrenmiştik. Şimdi de aritmetik işlemler yaparak çevreye doğrudan ulaşabiliriz. Burada bir eşitlik durumu söz konusu olduğunu biliyoruz. Bir denge durumu söz konusu. Bu nedenle her iki tarafa da biz aynı işlemi uygularsak eşitlik bozulmayacaktır. Her iki tarafı da çapla çarptığımızda çevrenin pi çarpı çap uzunluğunu verdiğini, bu bağıntıyı buluyoruz. Çapın da yarıçapın iki katı olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda sonuç olarak çevre uzunluğunun 2 pi r formülüyle elde edilebileceğini öğreniyoruz. Bunu öğrendikten sonra bu sefer öğrenciler bu bilgileri edindiler, bu bilgileri öğrendiler. Bu sefer bu bilgilerini kullanmalarını istiyoruz. Bu bilgilerini kullanmaları için de gerçek yaşamdan bir problem durumu ortaya koyuyoruz. Avrupa'nın en büyük dönme dolabının İngiltere'de olduğunu biliyor muydunuz? İngiltere'nin en popüler turistik mekanlarından biri olan London Eye yılda yaklaşık 3 milyon turist tarafından ziyaret ediliyor. London Eye'da çemberin dışına sabitlenmiş yolcu kabinlerinde 5 tam tur atmak yaklaşık 1900 metre yol kat etmeye eşdeğerdir. Burada aslında London Eye'in çevresinin 5 katının 1900 metreye eşdeğer olduğunu belirtiyoruz. Bu dönme dolabın en aşağıdaki kısmı yerden 8 metre yüksekte ve her yolcu kabininin yüksekliği 3 metre olduğuna göre dönme dolabın en üst noktası yaklaşık kaç metre yüksekliktedir? Pi'yi 3,14 alınız. Burada aslında öğrencilerin bu bilgiyi, edindikleri bilgileri kullanarak bu problemi çözmelerini ve çözüm aşamalarını gerekçelendirerek sınıfta açıklamalarını bekliyoruz. Daha sonrasında da bu sefer farklı bir yine problem durumuyla ele aldık. 56,52 birim uzunluğuna sahip desen görselde verilen 3 farklı mühürden biriyle yapılmıştır. Buradaki hangi mühürde yapıldığını söyleyebilirsiniz. 7 birim, 9 birim, 5 birim olan mühürlerden. Kazanımımız gereği çapı veya yarıçapı verilen bir çemberin uzunluğunu hesaplamayı gerektiren problemleri çözer kazanımı kapsamında bu problem durumunu soruyoruz ve etkinliğimizi bu şekilde noktalandırıyoruz.